Emine Işınsu bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kars'ta dünyaya geldi. Annesi Erzurum'un tanınmış ailelerinden şair ve yazar Halide Nusret Zorlutuna'dır. Yazar İsmet Kür teyzesi, romancı Pınar Kür ise teyzesinin kızıdır. Okul hayatına Urfa ve Sarıkamış'ta başlayan yazar, ortaokul ve liseyi Ankara'da okudu. Sanata ve edebiyata ilgi duyan bir aileden gelen Emine Işınsu ortaokul yıllarında yazılar ve şiirler kaleme almaya başladı. T E D Koleji'nde okurken şair olarak tanındı. Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okurken altı aylığına Amerika'ya gitti. Amerika dönüşü İşletme, Hukuk Fakültesi, Felsefe bölümlerine kayıt yaptırsa da hiçbirini bitiremeden yarıda bıraktı. İlk ve tek şiir kitabı iki nokta bin dokuz yüz elli altı yılında yayımlandı. Emine Işınsu on yıl süren ilk evliliğinden sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Profesör Doktor İskender Öksüz ile evlendi. Sanat hayatına şiirle başlayan Emine Işınsu sonrasında gazete ve dergilerde fıkra, deneme, makaleler kaleme aldı. Hikaye, roman, tiyatro türünde eserler verdi. bin dokuz yüz altmış iki altmış beş yıllar arasında arkadaşlarıyla Sabah gazetesini çıkardı. Bu dönemde Sabah gazetesinde ve Devlet dergisinde fıkralar, yazılar kaleme aldı. Devlet dergisindeki yazılarında Emine Abla müstahar adını kullandı. Bozkurt dergisinin Gençlerle Hasbihal isimli köşesinde yazılar kaleme alan yazar, Diyanet gazetesinde de Emine Abla müstahar adıyla bir kadın köşesi hazırladı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında annesi Halide Nusret Zorlutuna ile çıkarmaya başladığı Ayşe isimli dergisi yirmi dokuzuncu sayısından itibaren Töre ismini aldı. Töre dergisi bin dokuz yüz seksen beşe kadar çıkmaya devam etti. Emine Işınsu, Dost, Hisar, Bozkurt, Devlet, Töre gibi dergilerde yazılarını ve eserlerini yayımladı. Dergilerde çıkan yazıları milliyetçilik fikri çevresinde şekillendi. Sahip olduğu milli ülküyü zaman zaman sanatının önüne koydu. iki bin sekizden beri Alzheimer hastalığı ile mücadele eden Emine Işınsu beş Mayıs iki bin yirmi birde seksen üç yaşındayken hayatını kaybetti. Edebi hayatına şiirle başlayan Emine Işınsu'nun ilk eseri ve tek şiir kitabı İki Noktadır. İlk romanı Küçük Dünya'da annesinin üslup tesirinde kalsa da ikinci romanı Azap Toprakları'nda kendi üslubunu yakalar. Azap Toprakları'nda Batı Trakya Türklerinin maruz kaldığı zulmü ve baskıyı işler.
Bu romanı kaleme almasının sebebi Türk milletine farklı coğrafyalarda yaşayan Türklerin maruz kaldığı zulümleri anlatmaktır. bin dokuz yüz yetmiş üçte yayımlanan Tutsak adlı romanında Kerkük Türkmenlerinin içinde bulunduğu siyasal baskıları tutsaklık olgusu etrafında işler. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yayımlanan ve kendisine Türkiye Milli Kültür Vakfı ödülünü getiren Sancı'da bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde meydana gelen siyasi gelişmeleri ülkücü camiadan seçtiği gerçek kişiler ve Türk İslam ideolojisi çerçevesinde kurgular. Sancı romanında ülkücü Dursun Önkuzu'nun yaşamını anlatır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayımlanan Çiçekler Büyür romanı dış Türkler meselesini yeniden gündeme taşıyan başka bir romandır. Azap Toprakları ve Çiçekler Büyür romanlarını Bulgaristan'dan ve Yunanistan'dan gelen Türklerin mektuplarından, onların anlattıkları gerçek hikayelerden esinlenerek kaleme aldığını söyler. Emine Işınsu'nun bin dokuz yüz doksan üçte yayımlanan Cumhuriyet Türküsü adlı romanı milli mücadele yıllarını konu alır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş macerasını anlatır. bin dokuz yüz seksenlerden sonra Yunus Emre, Hacı Bayram Veli, Niyazi Mısri gibi ünlü mutasavvıfların hayatlarını romanlaştırmıştır. Bir Ben Vardır Benden İçeri romanında Yunus Emre, Bukağı romanında Niyazi Mısri, Bayram romanında Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş romanında ise Hacı Bektaş Veli'nin hayatını konu almıştır. Kendini Türk milliyetçiliği cenahında konumlayan Emine Işınsu, yazmak eylemini hayatta kalmanın, var olmanın, inandığı yolda ilerlemenin bir göstergesi olarak kabul eder. Yarattığı roman karakterlerini ilk olarak kendi iç dünyasında besleyen ve onlarla içsel bir bağ kuran Emine Işınsu, ortaya koyduğu olay örgüsünün içinde bizzat yaşar. Emine Işınsu tiyatro türünde de eserler vermiştir. Bir Milyon İğne, Ne Mutlu Türk'üm Diyene, Adsız Kahramanlar tiyatro türündeki eserleridir. Küçük Dünya, Azap Toprakları, Tutsak, Sancı, Çiçekler Büyür, Kaf Dağı'nın Ardında roman, iki nokta şiir, Bir Milyon İğne, Adsız Kahramanlar tiyatro türündeki eserlerindendir.